Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Streamer Life Simulator 2 ile karşınızdayım. Erken erişim bir oyun. Yok, 2025 23 Ocak'ta çıktı galiba ya bu oyun. Erken erişim olarak. Ufak tefek sıkıntıları çıkabilir. Bak 25 Mart'ta bir sonraki içerik güncellemesi de belirtmişler. Bakalım oyunumuza geçelim. Başımıza neler gelecek? Bir yayıncının hayatını yaşayacağız. Bakalım nasıl bir yayıncı olacağız. İyi yayıncı mı olacağız? Kötü mü olacağız? Göreceğiz. Hadi oyuna geçelim beyler. Hadi bakalım. Bak bir sonraki içerik güncellemesi 25 Mart yazmış. Ama tıklıyoruz, herhangi bir şey olmuyor. Ayarlar. Tamam la, bunları ben ayarlamıştım zaten. Okey. Okey. Dil Türkçe, oyuna başla. Karakterimi de oluşturmuştum. Ufak bir teknik sıkıntı yaşadık. Şimdi videoyu tekrardan çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Böyle biz de yeni yayıncıyız. Biz de hem oynayacağız hem yaşayacağız. Bakalım. Kameralar ayarlanıyor. Umarım patron işe geç kaldığım için kızmaz. Hadi bakalım. Double shot espresso alabilir miyim? Bir cappuccino alabilir miyim? Alabilirsin tabii beyefendi. Gel al. İki kahveyi hatırlamıyor musun? Sen aptal mısın? Senin ağzına sıçarım bak. Seni var ya öldürürüm ya. Yavşak. Bana hemen kahve ver. What dedin oğlum? Kahveleri döktük. Sen işe yaramaz aptal, defol git işimden. Sus lan. Vurdu. Göt. Yapıştıracağım sizin yüzü. Tekme de atıyor. Bir daha buraya gelme. Siktir git, daha gelmeyeceğim buraya. Zaten bu işten nefret ediyorum. Hadi bakalım. Sanırım yapacağımı... Oo, gazeteden görüyoruz bir de. Okey. 5 saat sonra hadi bakalım. Hadi bakalım. Olur, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Daha demin söyledim erken erişimde diye. Biraz daha iyi, biraz daha iyi, biraz daha. Kapat. Bak gecenin köründe anasını satayım. Yönetim ofisi. Ona lan vay orospu çocuğu. Şişme, şişme. Ananı avradını satayım. Bu ne? Başka bir şey çalamıyor muyuz? Kapıyı çalan şerefsiz diye. Hop, ufak bir drop girdi. Hadi bakalım. 200 metre evimiz. Hadi gidelim evimize bakalım ne yapacağız. Nasıl bir yayıncı olacak? Bak Allah, orada bir çöp vardı, keşfederiz. Abi bu bisikleti kullanmak ne kadar zor ya. Aha vay şerefsiz. Heh, evimize geldik. Hadi bakalım. Evet, bilgisayar parçalarını yerleştirme, bilgisayarınızı açın. Yerleştirelim abi. Yalnız ilk önce şunu bir şuraları bir süpürelim. İğrenç. Heh. Heh. Buraya ne yaptın oğlum sen, buraya her gün sıçıp sıçıp temizlemedin mi? Bunu oğlum ya. Allah seni top etme ya. Ay bu ne ama bildiğin sıçmış duvara ya. Bu kir yapmamış ki, bu sıçmış ya. Mükemmel. Koy abi bunu buraya. Bu ne? Al abi. Alman avradını tüküreyim böyle bir şey olamaz. 94 yara kim var lan? Şimdi nasıl şey olacak? Böyle yapalım. Şöyle koyalım abi. Bunu da şöyle koyalım. Heh. Tamam. Şimdi tap. Hı. Oturamıyorum. Hı. Şimdi Bu biraz zaman alacak. Böyle koydum mu lan? Doğru mu kurulum? Doğru kurulum. Kurulum. Peki Powerbank'imizi kuralım. Bunu kuralım. Bunu kuralım. Ne yapacağız şimdi? Sıçtık. Heh, koyduk. Ne diyor? Display card. Bak herhalde bir varmış. Evet. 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 Okey. Tamam. Başlatamıyoruz abi. Klavye mouse'umuz yok. Evet abi biraz alışacağız. Tamam. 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 Şimdi her şeyimizi başlat. Oh my god. Çok iyi. Mükemmel abi. İlk bilgisayarımızı açıyor. Oo kedicik kedicik çok iyisin kedicik. Okey. Tamam. Enerji hayat para. Okey. Web sitesi. Tamam. Şimdi Dodo'yu bir indir. Sonra postayı indirme. Kayıt. Takma. ArdaCo. Kayıt. Okey. Abi şimdi yayın nasıl yapacağız? Zamazor var. YouTube var. Streamer var. OBS'i indir abi. Disketi indir. Virüs programını indir. Ondan sonra yayın sırasında aldığımız bağışları buradan bunu da indir. Abi oyunları indir ve eğlen. İndir. İndir ve dünyaya bağlan. Okey. Hepsini indir ya. OBS yayın anahtarı. Çok acıktık. Premium reklamlar falan filan. Çok acıktık. Dur oğlum dur. Dodo web sitesinden bulabilirsiniz. Dodo. Dodo. 791 626. 791 626. Mükemmel. Kameramız yok. Just chatting. İlk yayın keyfisi. Incux. Tamamla. Acıkmıştım ben de. Çıkış yap. Telefona bir bakalım. Okey, yemek siparişi. Verelim bir yemek siparişi verelim ya. Bunu ver abi. Okey, kripto, teslimat işi, araba, beceriler, yemek siparişi, evcil hayvan topu, ekran, fotoğraf, kamera, Spotify, harita. Ya beceriler neymiş bakalım. Fakir, fakir serisi. Depresyonda. Ye abi. Ye. Kullan. Disket, disket uygulamasında. Felix. Ben buradayım. Streamer. Ne istiyorsun kankan kankan kankana? Aha dostum iyi şanslar bay. Ben ciddiyim. Tamam tamam sakin ol. Ne yapman gerekiyor? Yayın yapmayı nasıl başlayabilirim? Öncelikle Dodo web sitesine git ve kaydol dostum. Kaydolun. Şimdi sihirli bir değnek bul çünkü şaka yapıyorum dostum. OBS programı indirdim. Başka ne var bir düşüneyim. Sen ünlü müsün lan? Aha, para mı? Her neyse donate kıla. İndirdim tamam. Akışı ayarını alabilirsin. Okey. Başarısız yayıncıların arasında katılabilirsin. Sadece yayın yapmaya başla. İzleyeceğim artı bir izleyici garanti. Hadi bakalım. Neyse ekipmanı yüksek zamanlardan bir kamera alabilirsin. Sana popüler desen bir kameraya ihtiyacın var. Kamerada yayınlar daha fazla dikkat çeker. <laughs> Zamazor'dan bir mikrofon satın al. Alalım. Mikrofon alalım Zamazor'dan. Mikrofonla. Basit oyuncu mikrofonu. Oğlum indirim varmış lan bunda. Bu oyunu kaydet. Kapat. Kapat. Ya bakayım buraya. Seri kardeş. Oy kucu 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 kucu. Hayır biraz daha hızlı ya. Zamazor.
Heh, tamam, uyuyalım. Uyu. Gün 2, ikinci güne geçtik bakalım. Ne oldu? Ne oldu? Tüm hedefim 500 takipçi ulaşmak. Eğer 500 takipçi ulaşırsan partnerlik için başvurabilirsin. Partner olmadan abone kazanamazsın. Evimde misafir geldi. Kirler içinde karşılamayalım ya. Hemen geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Ananın, ananın babanın. Ne oldu kardeş? Ne oldu? Hey dostum, hissedebiliyor musun? Bu evin enerjisi çok yoğun. Sen kimsin? Lan bu ev huzursuz. Allah Allah. Vay pezevenge bak. Uza lan. Senin ağzını burnunu kırarım. Evet. Şimdi bizim paramız ne kadar var abi? Biraz çalışalım. Tuvalet gitmen gerekiyor. Paket ediyorsun ve açsın. Şimdi şöyle. Bir tane bundan ekle. Ay. Dur lan. Bir bakalım tuvaletimiz ne kadar? Tuvalet alalım olmadı bir. Bakalım. Kullan. O zaman zor. Okey abi. Ve fare. Tuvalet. 150. Tamam. Tuvalet alalım. Çalışalım abi. Teslimat işi. Teslimat diyor. Dur. Kabul et. 300 metre mi? Bunun oğlum bununla bu kadar. Evet, bunun bir bisiklet üzerine çalışmaları gerekiyor gibi geldi bana. Bisiklet biraz can sıkabilir. Oğlum bu daha bisiklet değil mi? Dayı buga girdik. Bisikletimi geri istiyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Yoldan gideceğim ya. Lanet olsun. İlk siparişimizi atmaya gidelim bakalım. Burada bir şeyler var ama. Kelvin shop mop şeyler diyor. Oğlum yoldan gel, yoldan git. Ağzına sıçtım dükkanı senin. Kuş. Geldik abi burada mekan. Ver abi ürünü. Aldım, nerede ürün? Oğlum bu niye bu kadar hepsi uzakta ya? Bak sıçarım ha. Bu araba adam mal ha. Yok abi ben bu oyunun şeyini beğenmedim. Erken erişim. Tamam da abi şunu acil düzelsinler ya. Bu ne abi ya? Kontrolü çok zor abi. Bir de evimizden kaç metre ileri git. Bir altınızda araba var ya. Arabaya binip 2 dakika gitseniz var ya. Şimdiye kadar daha çok çabuk işinizi halletmiştiniz ya. Dayı oğlu ya. Bir yemek parası çıksın ya. Yani aynı yere çıktı büyük ihtimalle. Ağzına sıçan böyle işin ağzına sıçan ben. Ya yazıklar olsun ya. Ya neden ya? Abi çok zor ya. Bu bisiklet sürmek var ya aşırı zor ya. Aha. Kalabalık gidiyor la. Baba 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 yanlıyor bak baba. Oho, iki Paul çarpıştı. Hava karardı ya. Baba baba gelişe bak, gelişe bak. Baba. Psikopatlar ya. Yemin ediyorum var ya kafayı yemişler ya. Yeter lan. Dalga mı geçiyorsun oğlum benimle? Evime gidiyorum ben ya. Erken erişim olmasaydı var ya şimdiye kadar sövmüştüm oyuna. Benim ben ızdırabına tüküreyim bisiklet gibi. Adam ezmiş.
Uyu bakayım bir daha. Üçüncü gün. Bugün yayın açacağız abi. Hayırdır birader? Önemli değil. Anam anam. Aç açın halinden anlar kardeş. Sıkıntı yok. Moralim bozuldu. Depresyonda hemen hemen depresyondayım. Bugün farklı bir şey yiyelim ha. Evet, sipariş ver abi, sıçalım. Tamam, yayınımızı da açalım. Seninle iş yapmak istediğim için, merhaba, seninle iş yapmak istediğim için yazdım. 50 dolar göndermiyorsun yoksa hepsi sen. Yayınını izledim bok gibi. Bunu da yapmadım ki. İzleme. Git amına koyayım. Git ya. Sen kimsin? Oğlum ben daha yayın yapmadım ki. Etmeyin oğlum böyle şeyler. Akşam neydi lan bizim? Bir posta geldi. Aha şeyler de geldi. 791 626. 791 626. Tamam anladım. Bugün yayın yapacağız abi. Ye. Benim tuvaletim gelmedi mi? Zamazor. Lan. Lan. Oğlum yedim ya. Sıçacağım. Pezevenk gelmedi. Yayın başla. Selamünaleyküm kardeşler, nasılsınız? Nasılsınız kardeşler? Bu yayın o kadar kötü ki bilgisayarım ağlamaya başladı. Siktir lan. Çok zekice olmayan bir şaka yapın. Başarı. %40, %10'larda. Bu işe yaradı. Bunu tesadüfen buldum, izlemeye değer. Eyvallah kardeş, eyvallah, eyvallah, eyvallah. Buraya nasıl geldim? Çok güzel geldin. SA kardeş, SA. Çok güzel şeyler oluyor. Enayi parası güzel. 7 kişi izliyor. Anasını satayım. Böyle bir şey olamaz ya. Mükemmel. Nasılsınız? Ne var ne yok. Buraya ilk kez geliyorum, bakalım ne oluyor. Güzel şeyler oluyor Cem. Camoz. Sıkıntı yok. Hoş geldin kardeş. Hoş geldin. Hoş geldin. Hop. Hemen telefondan acıkmışız. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Bir dolar. Muhteşem. Aboneler aptal mı? Siktir lan. Muhteşem ASMR yayını. Hey millet, bu yayını ilk kez görüyorum. Burası iyi mi? Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Merhabana merhaba kardeş. Bak mis gibi. Hey yo, buraya da ne olur? Buraya ilk kez geliyorum. Hoş geldin. Hoş geldin. Pixel Parade. Hoş geldin. Hemen geliyorum arkadaşlar. Zaten görmüyorsunuz beni. Aç. Ye. Aç. Ye. Oğlum benim tuvaletim nerede ya? Ben tuvalet sipariş vermiştim abi. Çok mu acıktım? Ulan daha yeni yedim lan. Selam selam selam. Ben yapanlar. Kimse seni izlemiyor. Tamamen zaman kaybısın. Siktir lan. Siktir lan. S.A. kardeş. Çok güzel şeyler yapalım. Nyam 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 nyam. Bu videoya hemen tepki verin. Bakalım. Oo. Oo. Mükemmel. Güzel akış. Eyvallah. Sağ olasın. Senin yayınını kimler izler ki, kapat gitsin. Bu ne tür bir içerik? Tam da ihtiyacım olan şey, buraya yeni geldim. Burası çok güzel. Eyvallah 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 beyler eyvallah. Ne yapabiliriz ki abi? Kameramız yok. Göremiyorum. Kendinizi utandırdınız, yayını kapatmasın. Siktir lan. Sen utan. Kuş.
Aa, eyvallah. Mükemmel. Hey millet, bu yayını ilk kez görüyorum, burası iyi mi? Bu yayını izlemek işkence. Bırak bu işi. Kardeşim ıvı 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 asas. Karışma sen. Hadi bakayım. Bu yayını ilk defa görüyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapalım? Takılıyoruz. Sen ne yapıyorsun kardeş? Takılıyoruz. Fuck your stream. O enayi parası. Ha, bunlara enayi parası deniliyor bak. Bu gerçekten korkunç. Yayını bitirin artık. Bak ayıp ediyorsun bize. Kalbimi kırıyorsun kardeş. Hadi bakayım. Mükemmel. Kamerası yok mu abi? 5 saattir yayındayız ha. Daha yaratıcı olun. Eyvallah, hoş geldin. Eyvallah. Eyvallah. Kimse senin aptal hikayeni izlemek istemiyor. Kedi videoları izlemekten sıkıldım. Burada neler oluyor? Bağış yapmayın. Onun yerine bana para verin. <laughs> Siktir lan. ASMR seni yoruyor gibi görünüyor. Burada yeniyim. Güzel yayın. Eyvallah. Eyvallah Mr. Pist. Eyvallah kardeş. Yayın yapmaya başlayacağım ama utanıyorum. Utanma Dark Matter. Feyzal kardeş. Beni izle. Muazzam bir iş. Eyvallah, hoş geldin. Bok war. Mikrofon sesleri berbat. Seni hiç alakadar etmez kardeş. Toksiklik yapma. 57 tane bak takipçim oldu. Mis mis. Neyse, yayını durduralım. Lakin akışta kaydedelim. Çıkalım. Allah. Bizim ne kadarımız oldu? 81. Saat 5. Virüs tarayıcı kullanarak virüsleri temizleyebilirsin. Aç bakayım. Beceriler. Virüs programı. Taramaya başla. Bakalım çok para var mı lan? Çok para girdi mi lan? İlk faturalarımızı ödeyeceğiz. Yarın ufak bir çalışalım ya. Ya hesabımız toplamı 10. Görüşmek üzere. 60 için gerçekleştirmeli bir sonraki ödeme gününde görüşmek üzere. İyi günler. Eyvallah. YouTube'da unutmamamız lazım. Pezevenk gene ayağına çağırdı. Aa yok, bu sefer başka bir yere gelmiş. Yayın sırasında aynen osuruyorsun. Kamera, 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 kamera. 85. Yeah. Yeah. Dans yapalım gene. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Come on. Hemen geldim. Bağışlara hemen bakıyorum arkadaşlar. Bekleyin. Yemek acıktım, yemek söyleyeceğim. Yemek. Ses kaliten inanılmaz. No, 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 no. Ciddi ciddi bu yayını izlemek bir rezalet ya kardeşim. Abi gidin ya. Bok akışı, bok akışı. Arkadaş böyle bir şey olamaz ya. Bak bana para atacak insanları da engelliyorlar ya.
<laughs> Yeah, boy.
Yeah, boy. Oğlum o değil de ASM'den baya bir şey geliyor.
Donate geliyor. Ya donate'i biriktireceğim. Siktir. Kimse senin aptal hikayeni izlemek istemiyor. Kardeşim izlemek istemiyorsan bu bağış yayını bırakmaz içindir. Organ bağışı yapmak istiyorum. Kardeşim dediğim gibi biz izliyorsun. ASMR tekniğiniz harika. Diş tost makinesi. Evet. ASMR tekniği çok iyi. Hadi bakayım. Mod ekibi alabiliyormuşuz. Aha. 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 Oh. Abi ben tuvalet aldım mı çok eminim ya. Bence o gelmedi ya. Ya kardeşim siz niye millet şey yapıyorsunuz ya? Çıplak yayın yapabilir misin ya? Yapamam. Boyunuzu ve kilonuzu merak ediyorum. Boyum 1.76, kilom 78. Teşekkürler. Buraya ilk kez gelen sohbetiniz tam bir çöp yönü. Ya siktir. Bu akış pek ilk iş görünmüyor. İlk kez izliyorum. İyi iş. Yeni bir yayıncı daha. Teşekkürler. Bu şeylere teşekkür ederim. Arkadaşlar yayın burada bitiyor. 9 saat yapmışız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Bye bye. Hadi bakalım. Dayılar ben o şeyi aldığımı düşünüyorum. Ondan sonra acaba. Ama bir sıkıntı oldu büyük ihtimalle editlerken bakacağım. Yani nereye gitti? Geldi mi? Gelmedi mi? Neyse. Oğlum buga falan girip çatıya mı çıktı lan? Yok. Sen mi aldın lan hırsız? Video beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuz ne olsun? Ne yapmamız gerekiyor? Bilenler yoruma yazarsa çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyeceğim. Kaydediyor muyuz otomatik olarak yoksa otomatik olarak kaydediyor mu? Tamam. Otomatik olarak kaydediyor. Okey. Allah'a emanet olun. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşeceğiz.